Bismillahirrahmanirrahim. Sonsuz Nur'dan devam ediyoruz. Bir liderde olması gereken hususiyetler. Bir erkan-ı harp askeri derinliklerinin yanında aynı zamanda bir liderdir. Onun için bir liderde olması gereken bütün hususiyetler bir erkan-ı harpte de olmalıdır. Biz bu hususiyetleri birkaç madde içinde özetlemeye çalışacağız. 1. Her lider seri ve sıhhatli karar verme özelliğine sahip olmalıdır. Karar verme yapılacak işlerin esası mesabesindedir. Ancak her karar isabetli olmadığı gibi vakitsiz de olabilir. İster gecikme isterse erken verilen kararlar asla isabetli kararlar değildir. Onun için bir liderin aldığı kararı sıradan bir karar olmaktan kurtaran hususiyet zamanında ve isabetli alınmış olmasından aranmalıdır. Çok ani karar verilmesi gereken hayati anlar vardır. Lider bu anlarda sıradan insanlardan ayrılır ve kendi buğdunu yaşar. O keskin zekasıyla aniden karar verir, verdiği karar da tam isabetlidir. Halbuki ekseriyetle acele verilmiş kararlar isabetten uzak olurlar. Çünkü isabet ve acele birbirinin zıttıdır. İki zıt ise bir arada zor bulunur. İşte bu zor anın adamı liderlerdir. Onlar bu zıtları çok kolay bir araya getirebilirler. 2. Her lider fıtri ve yaratılıştan bir şecaat ve cesarete sahip bulunmalıdır. Cesur olmayan lider olamaz. Lider gözü kara, yüreği de pek olmalıdır. Zaman gelir o tek başına kalabilir. Fıtri cesareti onu işte o anda zilletten kurtarır. Davasını ve idealini yalnız göğüsleme zorunda bulunduğu böyle bir anda lider arkasında binlerce insan var gibi davranabilmelidir ki varılması gereken hedefe ulaşabilsin. Evet, lider asla ölümden korkmamalıdır. Her şeyden korkan, ürken, saklanmada lider olabilse de sevk ve idarede asla lider olamaz. 3. Lider asla gevşemeyen bir irade insanıdır. Onun kararından dönmesi veya inancından taviz vermesi katiyen düşünülemez. Ümit onun ayrılmaz dostu. Yeis ise rüyalarına dahi misafir etmeyeceği baş düşmanıdır. Karşısındaki engel ancak sonsuzlukla ifade edilebilecek cehennem dahi olsa, lider onu rahatlıkla atlayıp geçebilecek bir metafizik gerileme sahip olmalıdır. Zaten başka türlü kitleleri nasıl cezbedip arkasından sürükleyebilecektir ki? Evet, lider ters yüz edilemeyecek bir irade insanıdır. 4. Lider mesuliyetinin şuurunda olan insandır ve sorumluluk duygusu onun ayrılmaz bir parçasıdır. Etrafındakiler teker teker dağılsa, o yine bu sorumluluk duygusuyla tek başına ideali olan o ağır yükü omuzlayıp götürmeye çalışır. Evet, o kendisinin bu denli mesul olduğuna inanır. Hiçbir engel ondaki bu inancı zaafa uğratamaz. Öyle ki mesuliyet duygusu adeta onda bir fikri sabittir.
5. Lider ileri görüşlü ve zamanüstü olmak zorundadır. O, seneler sonra vuku bulacak istikbale ait bütün hadiseleri mazide olmuş hadiseler berraklığıyla gören, sezen ve vereceği hükümleri bu anlayış içinde veren insan demektir. Yoksa bugün söylediklerini yarın ve yarından naksediyorsa o aklı başında insanlar için hiçbir zaman inandırıcı olamaz. Lider ileriyi görmelidir ki vereceği kararlar da nihai olsun. Yoksa hadiselerin yelpazesine göre karar vermek mecburiyetinde kalır ki o da müntesipleri arasında daima fikir ayrılıklarına ve düşünce farklılıklarına sebep olur. Bu ise sürekli yıkım getirir. Daha önce bir araya gelmiş ve bir cemaat meydana getirmiş insanlar her an değişen kararlar karşısında cemaat olma keyfiyetini kaybederse ayrı ayrı fikir ve düşüncenin bağlısı fertler durumuna düşerler. Öyleyse lider firaset ve basiretin süt kardeşi olmalıdır. 6. Lider ruhunda istikrarlı olan insandır. O hiçbir hadise karşısında vaziyet değiştirmeyecek kadar sağlam karakterlidir. En büyük muvaffakiyetlerinde mağlup bir insanın ruh haletini sergiler. Yenilgilerini de nefis muhasebesi adına değerlendirir. Lider, nefsaniyet çeperini aşmış ve işin başındaki sadeliğini hayatının sonuna kadar sürdürebilmiş bir bahtiyardır. O, hayatını adeta bir musiki ahengi içinde yaşar veya başladığı her işi başladığı perdede bitirir. Hatta Mustafa İsmail'in Kur'an tilavetinde yaptığı gibi iyi bir lider hayatını daha bir üst perdede noktalar. Merhum Mustafa İsmail, Kur'an-ı Kerim okumada eşine az rastlanan böyle bir performans gösterirdi. Çok defa başladığı perdenin üstünde okumasını bitirirdi ki zannediyorum az insana nasip bir mazhariyettir. Şüphesiz bir liderin bu özelliğe sahip olabilmesi için onda çok engin bir tevazu anlayışının bulunması gerekir. Böyle olmalıdır ki ilk günlerini ve ilk arkadaşlarını unutmasın. 7. Lider insan sarrafıdır. O idaresi altındaki insanları herkesten çok daha iyi tanır. Kimi nerede, ne kadar, ne maksatla kullanacağını, kimi hangi işi gördüreceğini bilmeyen ve bunda isabet kaydetmeyen insan katiyen iyi bir lider olmak şöyle dursun, sıradan bir idareci bile değildir. Lider bir işe en layık kim ise onu en iyi tespit eden ve vazifelendirdiği insanları sonuna kadar aynı işte tutabilen, yaptığı bu icraatında geriye adım atmaya zorlayacak herhangi bir pürüzle karşılaşmayan insandır ki o adeta istidat ve kabiliyetleri tartan bir mihenk taşıdır ve yanılma payı da beşer olduğunu hatırlatacak kadar azdır.
8. Lider raiyetinin her ferdi kendini ona en sevgili bilecek kadar insanları seven ve onlar tarafından da aynı ölçüde sevilen seçkin ruhtur. Hem onun raiyetine hem de raiyetinin ona güveni tamdır. 9. Lider hayatının hiçbir devresinde töhmet örsüne yatmamıştır. Onun için onun istikbalinde tenkit çekicinden sızınacağı tek hadise yoktur. Onun mazisi yaşadığı gün kadar aydınlıktır. Evet, kim hangi garaz veya iyi niyetle araştırırsa araştırsın, onun mazisinde yüzünü kızartacak bir tablo bulamaz. Bütün dünya hasım kesilse, iftira veya yalana başvurmadıkça onun iffet ve ismetine toz konduramazlar. Onun hayatı hep istikamet içindedir. 10. Lider çok yönlü bir insandır ve her yönüyle de cemiyet içinde temayüz etmiştir. Onun karakter dünyasında zaaftan eser yoktur. Bütün irdelemeler sadece onun bu yönünü göstermeye hizmet eder. Cihan tarihinin kaydettiği efsanevi liderler vardır. Fakat bunların hiçbirinde yukarıda sıraladığımız hususiyetlerin bütününü görmek mümkün değildir. Hatta birkaçını dahi kendine toplamış lider sayısı oldukça azdır. Büyük İskender, Hannibal, Napolyon, Hitler ve bizim cephemizden Fatih, Yavuz, Yıldırım, Celaleddin Harzemşah, Selahaddin Eyyubi, Tarık bin Ziyad ve 40 yıl Rus'a karşı kavgaya veren Şeyh Şamil gibi büyük dahi ve liderler elbette kendi çaplarında büyüktürler. Ancak yukarıda sıraladığımız maddeler zaviyesinden bir değerlendirmeye tabi tutulacak olurlarsa bunlardan hiçbirinin liderler lideri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözü edildiği yerde isimlerinden bile bahsedilemez. Evet, yeryüzünde bütün hususiyetleri ve onda bulunması gereken bütün özellikleri en üst seviyede ve eksiksiz nefsine toplayan tek bir lider ve bir tek önder vardır. O da hiç şüphesiz Hz. Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Öyledir çünkü o Resulullah'tır. Yaptığı bütün icraatı Cenab-ı Hakk'ın teyidi altında gerçekleştirmektedir.